Evren abi, ben soru cevapla gitmek istiyorum. Kısa kısa sorayım.
Buyurun Harun Bey. Tabii.
Şimdi ben biliyorum. Arkadaşlar bilmiyordur. Daha önce video çekmiştik ama izlemeyen vardır. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Evren abi ünlülerle fotoğraf çektirip videolar çekip, evet bakın Arda Turan.
Hazırlıyorum bak böyle. Gideceğim yerler önceden hazırlıyorum mesela. Eyüp Spor gelecek. Arda Turan.
Aynen.
Alex Teto'daydı ben ama işte bunlar elimde patladı.
Alex de Souza gitti. İstifa etti.
Adam istifa etti. İki tane elimde var. Arası 15 liraya çıkarttım ben. Bugün çıkarttım.
Olsun istifa.
Şansıma. Ahır başka zaman.
Ben de daha onu soracaktım.
Yunus Akgün gelecek. Ona çerçeve hazırladım.
Sen daha sıra gelmedi konuşma be sıra bitsin.
Galatasaray geliyor. Cuma günü Galatasaray geliyor. Ona ben bu Yunus Akgün kardeşime çerçeve yani hazırladım.
Evet.
Onu hediye edeceğim. Edebilirsem. Maçta görevli olacağım.
Ya bu sen şey de yazıyorsun değil mi abi? Şiir falan da yazıyorsun.
Şiir de yapacağım. Evet. Naçizane.
Peki abi elinde kaç tane fotoğraf var? Yani kaç tane ünlüyle fotoğraf çektirdin öyle söyleyeyim.
Vallahi elimde
1500'den fazla.
fazla.
2000.
2017 yılında benim haberimi yapmışlar Arda Ajans. O zaman ben şu anda Google'a girdim 11 yılda bir ünlü fotoğraf o zaman öyleydi.
Tabii.
Şimdi 3000'e yakın ünlü var. Nereden baksan bir 1000 tane yakın da böyle imzalık var. Evde imzalık resim var. Ya bunlar için aklınıza kim gelirse var.
Abi şöyle bir şey mesela yani hani
Ölenler, vefat edenler.
Tabii rahmetli olanlar önemli oldu şimdi.
normal şartlarda böyle insanlara baktığınızda yani hani şey derler ya ne uğraşıyor bu falan tarzı ama bu bir hobidir.
Hobiden geçtik, sevdalaştık artık.
Ben sevda olmuşlar. Ben ona gelecektim.
Ya işte Harun Bey şahit oldunuz.
Hı-hı. Yani bu bir yerde artık gerçekten sevdaya hatta bir adım ötesi hastalığa dönüyor.
Sevda abi sevda. Hastalık oluyor. Bir adım bir hastalık oluyor.
Hastalık ötüyor aynen.
Evi falan bırakırsa hastalık olur bu.
<laughs> Evren abiye geçen gün şeye gittik abi. Bayram Et var bir abimizin mekanı. Mahmut aynen.
Gözde yolunda dağın başı.
Dağın başı
Arabam yok, motorla.
Mahmut Tuncer gelecekmiş.
Ah haydi.
Biz de kalktık gittik bir baktık Evren abi orada.
Ben 2 saat önce gitmişim.
2 saat de bizden önce gitmiş.
Bekliyorum elimde resim. Sağ olsun Bayram Metin şeyi beyefendi hocamız. Neydi beyefendi ismi?
Sen sorunca ben de unuttum ya.
Abimizin sağ olsun.
Mücahit.
Ha Mücahit Bey de sağ olsun dedim ki durumumu izah ettim.
Mücahit miydi? Yanlış olmasın.
Dedim hey Mücahit.
<laughs> Evet.
Dedim Mücahit Bey dedim öyle dedim ben işte dedim ben dedim İllet Emmigil'le falan geliyorum
Kamera çekiyor ya şimdi.
Evet.
dedim.
Kamera çekiyor. Yani
Benim böyle dedim arşivim var. Tabii dedi kardeşim otur bekle dedi müsait zaman dedi çekilirsin dedi. Sonra bir baktım İzzet emmi Özcan kardeşim Harun Bey gelmişler. Onlar daha önce onlar oraya geliyorlar. Hüseyin Kağıt da oradalardı. Güzel bir enstantane video çekmişler. Orada çok güzel bir şekilde ağırladılar bizi sağ olsun. Ama Mahmut Tuncer bize umduğumuz gibi çıkmadı tabii. Ne yazık ki üzüldük yani. Çünkü bize biraz şey yaptı.
Biraz kızdı abi bize. <laughs>
kolay değil.
Oo dedi kadro tamam dedi. Kadro da gelmişsiniz dedi.
<laughs>
<laughs> Kalabalık gelmişsiniz dedi. Ben ünlü değilim ağam dedi. Yani skeç çekemedik. Resim zar zor aldık. 2-3 tane resim çektirdik.
Aynen. Biraz zamanı da kısıtlıydı ama hafif bir isteksizlik de vardı.
Ya arkadaşlar şimdi 5 parmağın 5'i bir değil.
Olsun. Sıkıntı yok. Tabii.
Oturup bir saat ben Sefer Suphi ile 12 yıl evine gittim.
Sefer Ospu'yla biz de gittik.
Allah rahmet eylesin. Cevdet Arıkan abimiz.
Ben Sumar'da
Evet.